Evet, Muğla Milas'tan herkese selamlar. Bugün kırlara ot kazmaya geldik.
Evet, köyünün.
Burası şu an gördüğünüz şu taraf Muğla yolu. Şöyle gezelim birazcık bahçeye. Bakalım hangi otları kazıyorlar. Birazcık onu bakalım.
Burası da bak böyle.
Evet, biz şu anda Tuzabat köyündeyiz. Köyümüz çok güzel. Herkes gelip görebilir, gezebilir, piknik yapabilir. Kamera birazcık çok sarsıyor ama. Evet anne, ne otu kazıyorsun?
Turp kazıyorum.
Nasıl kazdığını gösterir misin?
Tabii ki. Böyle temizliyoruz ve atıyoruz.
Bakabilir miyiz poşetin içine?
Buyur.
Evet, turp otu var burada. Kaba var mı?
Hayır, şu an burada yok. Onu dün kazmıştım ben. Şöyle. Bunu haşlayıp yağlama yapıyoruz. Ekşileme.
Zeytinyağıyla tabii ki.
Evet. Kendi yaptığımız zeytinyağlarımızla. Sonra da çok güzel yemesi oluyor. Çok lezzetli bir salata türü. Birçok kişi bilir bu otu. Ege'de olanlar.
Evet, Milas ve çevresi olanlar bilir. Şu havanın güzelliğine bakın, ne güzel, güneşli. Tam böyle bahar havası var. Birazcık soğuk, rüzgarlı ama çok da soğuk değil, gene güzel. Şöyle gösterelim birazcık çevremizi. Sabahleyin çok yağmur yağmıştı ama şu anda hava gördüğünüz gibi güneşli bayağı bir. Rüzgar var gördüğünüz gibi. Gece fırtına oldu. Ama şu an çok güzel.
Çok kötüydü, yapamadık. Ama onların hiçbir şey
Evet, böyle güzel güzel yerlerin gelmesini istiyorsanız beğeniyoruz ve takip ediyoruz. Desteklerinizi bekliyorum sizden. Evet, bakın şu güzelliğe. Bir daha dedim değerli takipçilerimizi göstereyim dedim. Şu poşeti alalım. Tam burası böyle piknik yeri. Gelip piknik yapacağız burada, ne güzel olur. Evet, bizim evimiz de şu tarafta. Şurada, tam şu görünüyor burada. Şimdi evimize giderken de yolu gösterelim. Gezerek gidelim. Şöyle şurayı göstereyim bir. Evet, şöyle gidelim bakalım. Evet, buradan ineceğiz şimdi. Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz. Birazcık yavaş yürüyelim de kamera sarsılmasın. Evet, böyle dümdüz gidiyoruz. Burada da zeytin ağaçları var gördüğünüz gibi. Köy havası, temiz hava almak isteyenler için çekiyorum bu videoyu. Şuranın güzelliğine bakın, yemyeşil, ne güzel. Ne güzel duruyor. Tabii ki köye bahar gelince daha güzel oluyor. Tekrardan biraz önceki girdiğimiz bahçeye giriyoruz. Şöyle bir daha gösterelim köyümüzü.
Şöyle Muğla Milas yolunu gösterelim. Tam şu gördüğünüz yer şu anda Muğla'dan Milas'a giden yol. Annemin yanına gidelim bakalım. Neye kazıyor, daha var mı ot? Burada var mı anne ot? Burada yokmuş. Şurası çok güzel şu anda ya. Çok güzel görünüyor köy. Şöyle gösterelim bir daha. Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz artık. Bugünlük bu kadardı. Şimdi evimizin olduğu yerleri de göstereceğim size. Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz. Rüzgarın sesinden sesim anlaşılıyor mu bilmiyorum ama inşallah çıkıyordur sesim. Evet, burası biraz önce geldiğimiz yol. Şimdi bu yoldan eve gidiyoruz. Burada da meyve ağaçları falan var.
Biz buraya anneannemlere ziyarete geldik. Anneannemize ve dedemize. Dün gelmiştik. Bugün artık evimize döneceğiz. Burada anneannemizin inekleri falan var. Kışın zeytini gösteririz. Zeytin zamanını, zeytin nasıl yapılıyor. Yazın yaptığımız bahçeleri gösteririz. Evet, şöyle gidiyoruz. Evet, evimize yaklaştık gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim bir daha geldiğimiz yere.
Evet, geldik evimizin olduğu yere. Yani daha doğrusu evimize geldik artık. Şöyle köyümüzü gösterelim bir de şuradan. Buradan güzel görünüyor köy. Buradan köyün içine giden yol burası. Şurada gördüğünüz bir tane bina var. O muhtarlık binası. Karşıda evler var gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi tavuklar var. Size bundan sonra tavukları, ineklerin bakımını, her şeyi gösteririm bir daha köye geldiğimizde. Evimizin olduğu yer böyle. Odunlarımız falan var işte. Daha sonra görüşmek üzere. İyi günler herkese.